Değerli Cumhuriyet Halk Partililer, basınımızın gözde temsilcileri, muhtarlarımız, belediye meclis üyelerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Çok fazla genel siyasetten bahsetmeyeceğim. Bugün önemli günlerden bir tanesi. Kadına şiddete hayır. Ülkemiz şu anda Türkiye, OECD ülkelerinin arasında kadına şiddette birinci sırada. %38'le. Bunu bir herkesin bilmesini isterim ki kadının hayatımızdaki yerini tekrar düşünmemiz gerekir. Bize kattıklarını düşünmemiz gerekir. Kadının önemini daha fazla hepimiz ön plana çıkarmamız gerekir. Günü bu şekilde değerlendirmek istiyorum. Partimizin de şu anda yerel seçim süreci başlamış olup değişimin rüzgarıyla bugün bir aday adayımızın daha açıklaması için buradayız. Kendisine şimdiden çıktığı yolda başarılar diliyorum. Sözü kendisine bırakıyorum.
Çok teşekkür ederim. Sevgili başkanım, sevgili partililerim, muhtarlarımız, eski belde başkanlarımız, eski belediye başkanlarımız, sevgili kadınlarımız, gençlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Güzel bir Ödemiş sabahında sizlerle beraber olmaktan, sizleri yanımda görmekten büyük onur duydum. Biliyorsunuz ben kendim zaten çiftçilikle uğraştım uzun süre. Havada yağmurlu, bereket dolu bir gün ve ben inşallah bu bereketle beraber hayatımızın her alanında bereketli geçmesini temenni ediyorum. Ve inanıyorum ki partimizde başlayan değişimle beraber bizlerin de değişeceğini ve ülkenin de değişeceğini, hepimizin değişeceğini çok iyi biliyorum. Bu duygularla her zaman şunu inandım. Önce ben eleştiriyi kendime yaptım. Bu insan önce kendisinin değişmesi lazım. Sonra Ödemiş'in değişmesi lazım. Sonra ülkenin değişmesi lazım. Anlayışın değişmesi lazım. Ve ben bu değişimin olacağını hepimiz gördük, yaşadık. Belki Cumhuriyet tarihinde bir ilk yaşadık. Çok güzel bir genel kurulumuz oldu. Ve orada ilk defa bir genel başkanımız seçimle uğurladık. Ve onu da bu zamana kadar vermiş olduğu emeklerden dolayı sonsuz teşekkür ederim. Ve şimdiki Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'le beraber yeni bir umut, yeni bir sayfa ve Gençliğimizle birlikte yeniden kurucu önder, Ulu Önder, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve inkılapları doğrultusunda çalışmaya devam edeceğiz. Ben bugün, oğlum da burada benim, oğlumun yaşında ben partiye gelmeye başladım. Ben parti olmaktan, evimde olmaktan çok mutluyum. Burası benim evim. Sizlerin de evi. Bu evden başka bizim bir evimiz yok. Ben o bilinçle, o kültürle yetiştim ve ben bu partime çok şey borçluyum. Borcumu biliyorum. Umutlarım var, hayallerim var ve bunları başarırken beraber başaracağız. Hep beraber başaracağız. Sen, ben, öteki değil. Artık biziz. Hep beraberiz. Ve biz burada, ben dediğim gibi yıllardır buraya geldiğimde biz hep aynı şeyleri konuştuk. Artık ne olur hep aynı şeyleri konuşmayalım. Benim hiç kimseyle kişisel bir sorunum yok. Olamaz. Eğer vardıysa da, eğer hani şeyse de her zaman gider konuşurum, düzeltirim. Çünkü başka Ödemiş yok. Ben Ödemiş sevdalısıyım. Ödemiş'i seviyorum. Çocukluğum zaten tarlalarda geçti. Yani içinizde yaş olarak büyük olanlar da var. Ben tütün kırmayı da bilirim. Pamuk çatlamayı da bilirim. Pamuk toplamayı da bilirim. Esnaflığı da çok iyi bilirim.
Hepsini gördük başkanım.
Esnaflığı da çok iyi bilirim. Ve bu bilinçle ben uzun yıllar ticaretle de uğraştım.
Seni çok iyi tanıyoruz.
Esnaf odasında çalıştım. Ve çalıştığımız burada şu anda iç yönetimde olan başkanımız, Hülya Başkanımız da burada. Yani denetim kurulu başkanlığı, yönetim kurulu başkan vekilliği de yaptım. Daha sonra 2000, yani ben kısa bilgi vereyim diye heyecanımda maruz olun lütfen. Çünkü gerçekten bizim boşa geçirecek zamanımız yok. Çok doluyum. Gencim, enerjim var. Ve bu enerjimi sizinle paylaşmak istiyorum. Bunda samimiyim ve her türlü görüş, düşünceye açığım. Ve biz beraber olursak, birlikte olursak bunun geçmiş örnekleri var. Biz birlikte başarıyoruz arkadaşlar. Birlikte. Bizim başka şansımız yok. Bizim bizden başka dostumuz yok.
Yok.
Bu bilinçle hepimizi, herkesi bu çatının altında kucaklamaya davet ediyorum arkadaşlar.
Tamam. Varız başkanım. Varız. Yanındayız.
Yeri geldi, esnaflarla omuz omuza oldum. Onların dertlerine derman olmaya çalıştım. Yeri geldi, burada arkadaşlarım var. Bülent Başkanımın da emeği büyüktür. Sulama Birliği Başkanlığı dönemimiz var. Biz yönetim ve başkan olarak ve meclis olarak ilk çiftçi başkanlardık. Orada 6 yıl bir hizmetimiz oldu. Orada gene çiftçimizle beraber olduk. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu kardeşiniz her zaman Ödemiş'le beraber oldu. Pazarcılık da yaptım, marketçilik de yaptım, gıda işiyle de uğraştım. Domates de kuruttum. İlk Türkiye'de kuru domates kurutanlardan bir tanesi ben kardeşinizim. Çalışmayı seviyorum.
Alternatif ürünler yaratmayı seviyorum. Sonuçta biz tabii ki merkezi hükümetle beraber bazı şeyleri yapmaya devam edeceğiz ama bunu yaparken biz de kendi imkanlarımızla alternatif ürünler, alternatif seçenekler sunmak zorundayız. Ve bunu ben başaracağımıza inanıyorum. Sizlerin katkısıyla biz bunları yaparız, yapacağız. Şu anda zaten mevcutta bayrağımız dalgalanıyor. Benim en büyük korkum o bayrak oradan inmesin. Bu bayrak hepimizin. Bu bayrağı dalgalandırmaya devam edeceğiz.
Helal olsun başkanım. Helal.
Hepinizin bildiği üzere 4 yıl Ödemiş Başkan Yardımcılığı, Belediyesi Başkan Yardımcılığı yaptım. Elimden geldiğince hizmet ve katkı koymaya çalıştım. Ve daha sonra benim yanıma gelen arkadaşım da aynı hizmet ve bilinçle çalıştığını da biliyorum. Biz hepimiz Ödemiş sevdalısıyız. Hepimiz Ödemiş'imizi çok seviyoruz. Onun için Ödemiş için kim bir çivi çakabiliyorsa bizim için o kıymetlidir. Onun kıymetini biliyoruz. Bu bilinçle zaten hayatımıza devam ettiriyoruz. Ve şu anda ben aktif olarak İzmir Büyükşehir Belediye Meclis Üyeliği artı Ödemiş Belediye Meclis Üyeliği, şu anda yaklaşık bir 4 aylık daha süremiz var. Bu süremiz sonuna kadar da başkanımızla beraber en iyi şekilde görevimizi yapmaya çalışacağız. Tabii ki eksiklerimiz olmuştur, hatalarımız olmuştur. Ama ben kendi adıma söyleyeyim, asla ve asla hiçbir zaman kötü niyetle, art niyetle ben bir şey yapmadım. Dediğim gibi yaptığım hatalarım da olduysa onlardan en çok ders çıkaran kardeşiniz benim. Bunu bilin. Ben yaklaşık 5 aydır evdeyim. Dışarıda çok fazla çıkmıyorum. Sadece görüyorsunuzdur, ben geçen söyleşimde de söylemiştim zaten. Ben sadece yürümek için bir saatliğine dışarı çıkıyorum. Ve ben kendime çok özleştim, çok hesaplaştım. Çok kendime sordum. Özay Kaptan ne yaptı? Niye bazı şeyleri eksik yaptı? Ve ben onları biliyorum. Neleri yapabileceğimi de biliyorum. Kendi potansiyelimi de biliyorum. Enerjimi de biliyorum. Sizlerin enerjisini de biliyorum. Bizim bir kez daha söylüyorum. Birbirimizin omzuna basarak, birbirimizin yengeç sepetindeki yengeçler gibi birbirimizi çekerek değil, birbirimize omuz vererek, kol vererek, el vererek, fikir vererek biz yükselmeliyiz. Artık bu kısır döngüden, bu kısır çelişkilerden, algı yönetiminden, buradaki herkes, ben Bekir Başkanım da burada, çok teşekkür ederim. Ben onun açıklamasına geldim. Bir başka arkadaşımız olduğunda onu da gideceğim. Seçkin abimiz de burada. Onun da ben gideceğim. Sonra Mehmet Eriş Başkanım adaylığında onu da gideceğim. Yani daha ismini saymadım. Kimler varsa ben herkesle beraber olacağım. Ben şunu biliyorum. Partide küslük olmaz. Küs eve kız vermiyorlar. Onu da ben çok iyi biliyorum. Biz küs değiliz. Asla küsmeyeceğiz. Ve biz bu bayrağı buradan hangi arkadaşımız olursa olsun, hangi kim olursa olsun, hangi arkadaşımızla devam edilirse edilsin, biz bu bayrağı taşımak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bana ne görev verilirse ve bu zamana kadar ne görev verildiyse Yapmaya taahhüt ediyorum. Sizlerin huzurunda taahhüt ediyorum. Ve bunları ben burada demagoji olsun diye ya da sizlere hani böyle birbirimize yıllarca biz zaten parti şunu yaptık. Biz birbirimizi alkışladık arkadaşlar. Biz birbirimizi alkışladık. Bizim alkışlamamız gereken dışarıdaki halkımız. Biz halkımızla beraber olmalıyız. Biz halktan kopmamalıyız. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'yiz. Biz Atatürk'ün kurduğu partiyiz.
Sayın Başkanım, gençlik güzeldir.
Şunu bir kez daha söylemek istiyorum. Evet, biz birbirimize gurur duymalıyız. Hepimiz de gurur duymalıyız. Ama şunu da unutmamalıyız. Ben hep şunu söylüyorum. Ben de dediğim gibi zaman zaman kamu kuruluşlarıyla işim oldu. Evet, kamuda şu anda özellikle iş yapmak bizim gibi farklı düşüncelerde olan arkadaşlar için çok zor. Bu zorlukları ben yaşadım. Sulama Birliği'nde de yaşadım. Başka hayatımın diğer gereçlerinde de yaşadım. İnşallah hukuk, adalet herkese olur. Herkes adalet ve hukuk önünde eşit olur. Tek temennimiz bu. Onun için zaten bizim mücadelemizi bırakmamamız lazım. Bizim ötekileşmememiz lazım. Biz kucaklayıcı olmamız lazım. Biz Ödemiş'te seçim almak istiyorsak herkesi kucaklamamız lazım. Tabii bunları yaparken de asla ve asla kurucu değerleri Mustafa Kemal Atatürk'ü altı oku asla ve asla unutmayacağız, unutturmayacağız. Bunun örneklerini yaşadık. Hepimiz biliyoruz. İstanbul seçimlerini aldık mı? Aldık. Ankara'yı aldık mı? Aldık. Demek ki biz beraber olursak, bir olursak bizim başarmayacağımız hiçbir şey yok. Bu cumhuriyet kurulurken daha zor şartlarda kurulmuştu. Ve biz bunu başarmıştık. Tekrar başaracağız. Tekrar ülkemizi kuruluş değerlerine yerine geri getireceğiz. Bu bizim elimizde. Ve ben inanıyorum. Kendi adıma inanıyorum ve bunu biz başaracağız arkadaşlar. Bir de ben şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Geçmiş dönemde Ödemiş Belediye Başkanlığı yapmış, çeşitli görevlerde bulunmuş başkanlarımızı ben vermiş olduğu hizmetlerden dolayı sonsuz teşekkür ediyorum. Çünkü zor şartlarda çalıştıklarını da biliyorum. Yani genç bir kardeşiniz olarak ben o dönemleri de çok iyi biliyorum. Gerçekten sosyal demokrat belediyecilik nasıl olur, nasıl yapılır, bunun örnekleri verildi. Ve gerçekten o dönemde biz Ödemiş'te baharı da yaşadık ve güzel şeyler de yaptık. Ama ben artık şunu da istiyorum. Bu bir bayrak yarışı arkadaşlar.
Bu bir bayrak yarışı. Bu bayrağı yeri zamanı gelince el değiştirmek lazım. Ben bu bayrağa talibim. Sizlerle beraber talibim. Ötekileşmeden talibim. Beraber talibim. Hep beraber talibim.
Bir de sana abi.
Ve ben bunu talip olurken gençliğim var, enerjim var, isteklerim var, hayallerim var, umutlarım var, yapacaklarım var.
Gençliğim var.
Ama bunu yaparken beraber yapacağımızı, beraber başaracağımızı, beraber olursak bunları benim yapabileceğimi ve sizin, ben burada aranızda görüyorum, ulu çınarlarımız var.
Gençliğim var. Bilgim var.
Partimizin ulu çınarları burada, gençler burada, bayanlar burada. Artık biz öyle bir hale gelmeliyiz ki, öyle bütünleşmeliyiz ki herkes bir beraber olmalı. Artık değişim Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'le başladı. Oradaki delegelerimizi biliyorsunuz. Tabanın sesini dinlediler. Ne olur siz de tabanın sesini dinleyin. Ne olur elinizi vicdanınıza görün, koyun. Ne olur beraberce biz bu işi beraber başaralım. Bu bayrak değişimini zamanında yapalım. Umudumuz var, gençliğimiz var ve bunu beraber yapacağımızı sonuna kadar da inanıyorum. Ve sizlerden o anlamda destek olacağınızı, Ankara'da nasıl bizim bu genel merkezde yapılan normalde delege seçim delegelerle nasıl genel başkan değiştiyse, gençliğin sesi dinlenip orada sağduyu davrandıysa ben Ödemiş'te de bunu başarabileceğimize inanıyorum. Algılara ne olur olumlu algıları söyleyelim. Ne olur biz güzel şeyler söyleyelim, güzel düşünelim, her şey çok güzel olsun. Bizim sloganımız belli. Ben seviyorum, ben herkese seviyorum. Belki bunları anlatırken hani duygu yoğunluğundan dolayı anlatmakta da güçlük çekiyor olabilirim ama şunu bilin, bu kardeşinizin kalbi çok temiz. Kalbimde herkese yer var. Ben şunu da bilin, ben geçmişten de ders alacağım ama önümüze bakacağım. Gençler var, çok hızlı dünya değişiyor. Bu değişime, bilişim çağına, teknoloji çağına ayak uydurmak lazım. Ve biz bunları yaparken de geçmişten geleceğe beraberce biz bunları yapmamız lazım. Ben buraya gelmeden önce inanın çok güzel şeyler yazdım. Belki buradan okusam çok daha farklı olacaktı ama ben şunu da fark ettim. Buraya geldim, bunların konuşmanın bir anlamı yok. Biz klişe sözler söylemenin bir anlamı yok. Birbirimizi kandırıp birbirimizi alkışlamanın bir anlamı yok. Ben biraz sonra sokağa çıkacağım. Burada hayatımda ilk kez partiye gelen abilerim var benim. Ben görünce zaten beni en çok etkilendiren o oldu. Biz zaten bunu başarmalıyız. Hayatımda ilk kez bu parti binasına giren ve şöyle söyleyeyim, hayatında da asos, yani şey anlamda apolitik olan arkadaşlarımız geldi burada. Bu bence değişimin ve buradaki dönüşümün bence sinyalidir. Çünkü biz zaten buradayız. Ben buradaki arkadaşlarınız şimdi beni tanımayan, beni bilmeyen yoktur. Ben de hepinizi tanıyorum, hepinizi biliyorum. Hepinizi seviyorum. Hepinizin geçmişten ne kadar Değer verdiğini, emek verdiğini, ne kadar zor şartlarda buralara gelinip çalışıldığını, bu partimiz nasıl baraj altında kaldığını ve nasıl bizim ağladığımızı hepimiz biliyoruz. Ve şunu da biliyoruz, en son da unutmayalım. Biz 2023 genel seçimlerinde kazanabilecek olduğumuz ve en çok inandığımız, en çok umudumuzun olduğu seçimi kaybettik. Ben de o gün sizler gibi aynı düşünceler içindeydim ve ben bir hafta dışarı çıkamadım. Ve biz bu duyguları yaşadık. Artık ne olur biz bu duyguları yaşamayalım. Bunun yaşanmayacağını biz bu değişimle genel başkanlarımızla beraber zaten gördük. İyi bir ekip, iyi bir jenerasyon, iyi bir parti meclisi. Şu anda zaten çalışmaları da başladı. İnşallah partimiz olması gereken ön seçimli, liyakatlı bir tekrardan seçim sürecine gireriz. Bir kez daha söylüyorum. Hangi arkadaşım olursa olsun, kim olursa olsun, bana ne görev verirse versin. İlçe başkanımın ben her zaman, partimin her zaman emrindeyim. Çünkü şunu da biliyorum, makamlar gelip geçici. Cuma günü ben arandım. Pazar günü plaket verdiler. İzmir Marşı'yla beni Sulama Birliği'nden gönderdiler. Ben ceketimi alamadım orada. Bunları da biliyorum arkadaşlar. Onun için çalışmaya devam edeceğiz. Ben şunları şu cümlelerle sözümü tamamlamak istiyorum. Sayın İlçe Başkanımı bize bu hakkı tanıdığı için ve bizi bu güzel organizasyonu düzenlediği için sizlerin huzurunda ben ilçe başkanımıza çok teşekkür ederim. Çünkü demokratik olarak bütün adaylarımızı eşit mesafede durduğunu ve Bülent'le de benim 6 yıl Bülent Başkanımla 6 yıl Sulama Birliği'nde mesai arkadaşlığım da var. Nasıl çalıştığını, nasıl çalışkan olduğunu, nasıl çalışacağını, nasıl ürettiğini, nasıl bir iş adamı olduğunu ben en iyi bilenlerden benim. Sakın algılara kapılmayın arkadaşlar. Bülent Başkan oncu buncu olamaz. Bülent Başkan adına konuşuyorum. Başkanım da düzelsin lütfen. Bülent Başkan doğru neyse, seçim burada kimden alınacaksa Bülent Başkan onunla hareket eder. Bunu bilin. Ben altına imzamı atarım. Bülent Başkan'ı tanıyorum. O yüzden şunu da söylemek istiyorum. Ne olur birbirimizi yıpratmayalım. Ne olur, ne olur birbirimizi yıpratmayalım. Çünkü bu algı yaratılıyor. İşte biri birileriyle biri bilmem şey Ankara'da bağlamış. Ya kardeşim şunu sorun ya. Ben çıktığımda sokakta, köyde, 99 mahallede, 1082 kilometrelik alanda ben bu halkı bağlayabildim mi? Biz bunu sormamız lazım. Biz birbirimizi bağlamamız yetmiyor. Birbirimizin orada sosyal medyada yazmakla çizmekle olmuyor. Veya buraya gelirken ondan bundan korkmakla bu işler olmuyor. Bunlar değişsin lütfen. Ben olayım olmayayım bunlar değişsin. Ben bunu da görüyorum arkadaşlar. Eğer biz bunu başarırsak, bak samimi söylüyorum. Ben asla ve asla hangi arkadaşım hangi arkadaşlar ben bilemem. Başka bağ olur, arkadaşlığı olur, dostluğu olur, sevgi, başka bağları olur. Beni ilgilendirmiyor ama ne olursunuz biz Cumhuriyet Halk Partiliyiz. Biz Atatürk'ün kurduğu partiyiz. Biz 100 yıllık Ulu Çınar'ız.
Burası bizim hepimizin evi. Hepimize yer var. Bak hepimiz sığdık burada. Dışarıda olan arkadaşlarımız da var. İşte demin mesajda katılamayacağını söyleyen arkadaşlarım var. Asla onlarla benim şeyim yok. Ama ben şunu kendi adımı sizden ne olursun şunu istiyorum. Artık oncu, buncu, şuncu olmayalım kardeşim. Bir tane ilçe başkanı var. Var mı başka ilçe başkanı? Gören var mı arkadaşlar? Var mı ilçe başkanı? Başka parti var mı? Yok. Başka CHP var mı? Yok. Başka Ödemiş var mı? Yok. Başka Türkiye'de yok. Olmayacak. Onun için şunu istiyorum, ne olursunuz. Bu duygularımda samimiyim. Ne olursunuz. Oncu buncu yokuz biz. Biz CHP'liyiz. Biz Cumhuriyet Halk Partiliyiz arkadaşlar. Bunu bilin artık. Biz herkesi kucaklayacağız. Biz bu cumhuriyeti kuran değerlerden en büyüğüyüz, en kutsalıyız biz. Bizim altı hukukumuz var. Biz herkesi kapsarız. Bizde bütün görüş ve düşünceler de var bizde. Bizim kendimizin ne olduğunu biliyoruz. Ama ne olursunuz biz kendi içimizde kavgayı, gürültüyü. Ben şunu da gördüm. Çok acı. Adam arıyor telefonda. İşte başkanım beğeneceğim ama şey olur mu? Ya arkadaşım beğenmeyin. Ya ben o beğenilerin önemi yok. Halk seni beğeniyor mu? Dışarı çıkalım. Dışarı çıkalım. Bak dışarıda bekleyenler de var. Aşağı inelim, çorbacıya inelim. Soralım halk ne diyor onu soralım arkadaşlar. Birbirimizi gazlamayalım. Beni de gazlamayın. Kimseyi gazlamayın. Ben buradaki demin de dediğim gibi kim ne emek verdiyse, kim ne kadar atıyorum hizmet verdiyse geçmiş belediye başkanlarımıza sonsuz teşekkür ediyorum. Ama unutmayın, bu bir bayrak yarışı. Bu bir bayrak yarışı. Bayrağı kimle iyi taşıyacaksak, hangi arkadaşımızla, hangi gençliğimizle taşıyacaksak biz bayrağı onunla taşıyalım. Benim başka hiçbir düşüncem yok. Benim sadece umudum var. Ben Ödemiş aşığıyım. Ödemiş'i seviyorum. Çok seviyorum arkadaşlar. Sevgili basın, ne olur siz de duyun. Ve ben hiçbir ortamda, bulunduğum ortamda hiç kimsenin kötülüğünü, hiç kimsenin aleyhinde, hiçbir siyasi partinin aleyhinde asla ve asla konuşmam. Çünkü Ödemiş'i herkes farklı sevebilir. Ama ben Ödemiş'i çok seviyorum. Ve Ödemiş'e hizmet etmek istiyorum. Çiftçi olarak da hizmet ettim, hayvancı olarak da hizmet ettim, esnaf olarak da hizmet ettim. Hatta en altında pirinç satarak da hizmet ettim. Ve gurur duyuyorum. Kendime gurur duyuyorum ve bugün de buraya pazarcı arkadaşlarımız gelmiş. Özellikle ben ismini de zikretmedim ama bu partiye dediğim gibi geldiler. İnşallah sizin gibileri buraya gelir, esnaflar gelir, bütün Ödemiş toplumun her kesiminden insanlar gelir ve biz Ödemiş'te bayrağımızı asla indirmeyiz. Ben şunu da söyleyeyim. Bekir Başkanım eğer izin verirse şunu söylemek istiyorum. Ben Sulama Birliği Başkanı iken normal Bekir Başkanım biliyorsun bir ara kültür merkezinin oraya taşındı bizim biliyorsun belediye binası. Ve ben yaşadığım duyguyu söyleyeyim. Çünkü ben duygu insanı, duygu yüklü bir insanım. Ben arabamla her gün giderken Sulama Birliği'ne ben o tarafa bakamıyordum.
Ben o tarafa bakamadım. Onun için kaybetmeyelim arkadaşlar. Hepsi benim büyüğüm. Hatam olmuştur, kusurum olmuştur, birbirimiz olmuştur. Ama ben şu anda sizlerin üzerinde söz veriyorum. Ben herkese kucaklamaya hazırım. Onlar benim abilerim. Onlar benim büyüklerim. Ve asla ve asla onların da, şunu da söyleyeyim, tecrübelerinden yararlanmak için varım. Burada eğer bir şey başaracaksak biz beraber başaracağız. Başka şansımız yok. Bir kez daha söylüyorum. Bizim başka şansımız yok. Olamaz. Ve ben Bülent Başkan'ın huzurunda uzattım sözümü. Zaten artık hani bizim söz zamanı değil. Burada dediğim gibi çok konuşma zamanı değil. Bizim çıkıp bugünden itibaren hangi adayımız olursa olsun bizim çıkıp sokakta, pazarda, ben şimdi pazarda böyle dolaşacağım. Pazarda bizim artık dolaşmamız, kendimize anlatmamız ve millete umut vermemiz gerekiyor. Onun için hangi arkadaşımız aday, biz şu anda aday adayları biliyorsunuz. Hangi arkadaşımız aday olursa, benim üzerime ne düşüyorlarsa onların her zaman, partimin zaten her zaman emrindeyim ve emrinde olmaya devam edeceğim. Sizlerin de aynı düşüncede olduğunu biliyorum. Artık ne olursun sen ben öteki oncu buncu olmasın. Ben asla oncu buncu olmadım. Yani üzerimde benim sadece gömleğim var, beyaz gömleğim var. Ve bundan sonra da sizden ricam asla bu tür şeylere mahal vermeyelim. Biz büyük bir aileyiz ve biz başaracağız. Onun için ben Bülent Başkan'ın huzurunda Bülent Başkanıma, ilçe başkanıma, ilçe yönetim kurulu üyelerine, kadın kollarına, gençlik kollarına, herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Zor bir sürede görev aldılar ve bu görevi de dediğim gibi en iyi şekilde yapacaklarını da biliyorum. Bu duygu düşüncelerle dediğim gibi sesimi uzattım, kusura bakmayın. Ne olursunuz affedin. Buraya gelen ben şunu da söyleyeyim. Eski belediye başkanlarımız söylemiştim zaten, muhtarlarımız var burada. Gönlü burada olsa burada olamayan dostlarımız var. O dostlarım da ben benim yanımda olduklarını, hatta şunu söylerken ben değil artık bizim yanımızda olduğunu, partimizin yanında olduğunu, partimizle beraber olacağını biliyorum. Ve bu duygu düşüncelerle her şey çok güzel olacak diyorum. Gençler iyi ki varsınız diyorum. Gencim, enerjim var ve çalışmak istiyorum. Ve sizlerin tecrübe ve bilgi ve birikimlerinden yararlanmak istiyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bak gördünüz, ben bunu paylaşacağım. Burada çok güzel şeyler vardı aslında. Dediğim gibi hatalarım olmuştur. Bir daha söylüyorum, asla kasıtlı niyetim olmamıştır. Yani yanlışlıkla da bir şey söylemiş olabilirim. Burada çok güzel. Basında da paylaşacağım zaten. Buradaki benzer şeyler vardı ama atladığım şeyler de olmuştur. Ama siz beni tanıyorsunuz. Bunları konuşmaya gerek yok. Benim arkadaşlar sizin huzurunda sizlerden aldığım destekle ve halktan aldığım destekle, gençlerden aldığım destekle, kadınlardan aldığım destekle, Ödemiş'ten aldığım destekle ve o destekle de ben de Ödemiş CHP ailesine sevgimle dosyamı sizlerin huzurunda teslim ediyorum. Ve sizlerden kendi adıma, partime ve kim aday gösterirse desteklerinizi bekliyorum. O bu olmadan. Biz biriz, beraberiz. Biz beraberiz.
Ödemiş'te Özay Kaptan, Ankara'da Özgür Özel, yeni bir Türkiye'de güneş doğuyor. Hepinize alkış.
Ben size bir daha bir şey söylemek istiyorum. Başkanım, çok özür dilerim, çok özür dilerim. Şunu söylüyorum, artık birbirimizi alkışlama değil. Ben sizden şunu istiyorum. Lütfen ayağa kalkın. Birbirimizi alkışlayın. Ben sizi alkışlamayayım. Lütfen ayağa kalkın. Lütfen ayağa kalkın. Biz seçimi kazanacağız. Başaracağız arkadaşlar, başaracağız. Ayağa kalkın, ayağa. Ayağa kalkın. İktidara gidiyoruz. İktidara yürüyeceğiz. Beraber yapacağız. Beraber, beraber, hep beraber. Hep beraber.
Abi bunun elemanları bekliyor.
Benim elemanlar var.
İşler.
İşleri müdürler bekliyorlar.
15 dakika, 15 dakika.
Yarım saat.
40 dakika oldu, 40 dakika oldu. İyi gelmesem olur değil mi?
Olur olur, ben gidiyorum. Siz takılın.
Hadi selam söyle.
Sen gidiyor musun?
Ben gidiyorum.
İyi, görüşelim. Biz şeyi değiştirebiliriz yani. Ha yok, bizim verilmiş sözümüz yok. Sonra konuşalım. Verilmiş sözümüz yok yani. Dönmeyeceğiz biz. Nasıl dönmeyeceğiz oğlum, yok.